Tıp, sosyal patolojinin ve ruhsal bozuklukların ortaya attığı problemlerle temasa geçmedikçe tamamıyla bilimsel bir kesinlik kazanamaz. Yalnızca insanın vücut mekanizması anlayışına bağlı kalan bir tıp, çok geçmeden at arabasıyla dolaşan doktorun donatım ve on dokuzuncu yüzyıl hekiminin altın başlı bastonu kadar çağ dışı kalacaktır. René Dubos. Dünyada arzu ettiğim ve bana hayatı sevdiren iki şey vardır. Aşk ve hürriyet. Aşk uğrunda gerekirse hayatımı veririm. Fakat hürriyet uğrunda aşkımı da feda ederim. Victor Hugo. Dünyadaki insanların en mutlusu, en az bencil olanıdır. Korkunç bir hastalığı yok etmeye çalışan bilim adamı, bilgisizlikle savaşan öğretmen, kendisini barışa çağıran devlet adamı, hak ve adalet için mücadele eden hukukçu, çocuklarına ahlak değerlerini öğreten anne ve baba, sadece büyük bir dava uğruna kendi dar çerçevesinin dışında yaşayan bir kimse, derin bir mutluluğa erişebilir. Friedrich Mayer. Bir psikoloji profesörü bir gün öğrencilerine şu ödevi vermişti. Hepsi bir karıncanın çevresindeki hayvanları iyi ve kötü diye nasıl ayıracaklarını düşünecek ve yazacaktı. İşte sonuç. Aslan, kaplan ve çıngıraklı yılan gibi şefkatli ve iyi huylu hayvanlar, piliçler, ördekler ve kazlar gibi yırtıcı hayvanlar. Her şey sizin görüşünüze bağlıdır. Jimmy Powers. Hoşgörü, yapılan her şeyin kolayca kabul edilmesi demek değildir. O, başkalarının görüşlerini anlama yeteneği, acı ve olumsuz hiçbir his beslemeden onları anlayışlı bir biçimde tartışma arzusudur. Profesör Macintosh. Yeter derecede eğitime sahip olmalısın ki etrafındaki insanları gereğinden fazla büyük görmeyesin. Fakat bilgi olacak kadar eğitim görmüş olmalısın ki onları küçük görmeyesin. Boren. Dünyanın beni nasıl gördüğünü bilmiyorum. Fakat ben kendimi o zamana kadar bulunanlardan daha parlak bir çakıl taşı veya daha güzel bir istiridye kabuğu bulan bir çocuğa benzetiyorum. Yoksa gerçeğin o büyük okyanusu hala bütün karanlığıyla keşfedilmemiş karşımda duruyor. Isaac Newton. İnsanlar benim ustalığımı elde etmek için ne kadar sıkı çalıştığımı bilseler, onun bu kadar hayret edilebilecek bir şey olmadığını anlarlardı. Michelangelo. Medeniyet, yüksek kıyıları olan bir nehirdir. Bu nehrin suları bazen birbirlerini öldüren, komşularının mallarını çalan, kavga eden insanların kanlarının renginde akar.
Orada yaşayan insanlar genellikle tarihçilerin yazdıkları şeyleri yaparlar. Fakat onlar yüksek kıyılarda kimse farkına varmadan evler yaparlar, çocuklarını büyütürler, şarkı söylerler, şiir yazarlar, hatta heykeller bile yaparlar. Medeniyet tarihi işte bu kıyılarda yapılan şeylerin tarihidir. Tarihçiler karamsardır. Çünkü onlar yalnız nehri görürler ve kıyıların farkında değillerdir. Saf bilim ne bir teknoloji ne de çeşitli aparelerle girişilen bir oyundur. O ne gizli bir inanç ne de cansız teknik bir şeydir. Bilmek arzusunun kamçıladığı, sınırlı bir hayal yeteneğinin desteklediği ve insanın kendisinin de bir parçası olduğu evreni mantıki, düzenli ve güzel olduğu kanısı üzerine temellenen bir serüven, insan ruhunun bir serüveni niteliğinde ve sanatkârane bir başlangıçtır. Will Durant. Düşün. Zamanla harabeye dönen bu sarayların kapıları gece gündüz sürekli nasıl açılıp kapanır ve her seferinde büyük bir ihtişamla bir sultanın arkasından mukadder saatinden sonra öteki geçer ve yoluna devam eder. Scott Fitzgerald. Fenalık iyilikten daha çabuk ürer. Fenalığın izi iyilikten daha fazla devam eder. Bu gerçeği kavradığın gün iyiliği çoğaltmaya değil, fenalığı kaldırmaya çalışmanın daha faziletli ve daha mesut edici bir iş olduğunu anlayacaksın. Cemil Sena Ongun. İnsanlarla uğraşırken hep hatırlayacağımız nokta mantıklı yaratıklarla değil, duygulu kimselerle uğraştığımızı unutmamamızdır. Her insanın kendine göre inançları, gururları ve onurları olduğunu unutmayalım. Başkalarını eleştireceğimiz yerde onları anlamaya çalışalım. Lowell Thompson.